Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz.
Arkadaşlar ben de varım.
Yan, e, yanımda Nurullah var. Nurullah da ikimiz oynayacağız. Hadi bakalım. Güzel bir maç olur.
Kır kır kır. Kırılmıyor.
Arkadaşlar Nurullah'la birlikte
Uzi. Yeah.
Arkadaşlar Nurullah'la birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. İki kişilik.
Tamam, kaç kere tekrar edeceğim.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir saniye bir tekrar
Yorum yazarsanız sevinirim. Hadi bakalım, güzel bir maç olur inşallah.
Nasıl kadar?
Bizon, Bizon.
Hayır. Ben Uzi buldum.
Bu arada Nurullah da var, Nurullah. Ses et.
Arkadaşlar şu an konuşarak adam öldüremem. O yüzden ben arada sırada konuşmayacağım.
Konuşmadım.
Aa, iki seviye çanta. Kanki burada bir tane daha iki seviye çanta var. Gel sen de al.
Nerede?
Bak burada. Benim izimi takip et. Bulursun.
Adam geliyor.
Alırsın.
Aldım zaten.
Kanki gel bak, burada iki seviye çanta var.
Arkadaşlar belki e, Nurullah'la birlikte, yani ikimiz Nurullah'la birlikte belki win alırız.
Alamayız inşallah.
Bence alırız yani win.
İnşallah alamayız.
İki kişilik Nurullah'la birlikte. Nurullah sen demiştin ya ikinci seviye çanta.
İnşallah alamayız.
O nerede?
Bak burada kanki. Gir bak içeriye.
Burada.
Girdin mi? Gir bak.
E, ben de varmış zaten.
Mal ya. Varsa niye geliyor?
Bence iki kişi win alabiliriz birazcık. Nurullah'la birlikte tabii. Nurullah ölmezse.
Burada bence daha fazla alabileceğimiz başka bir yer yok. Neredesin lan?
Beni takip etsene, beni takip et.
Beni kanki beni bekle. Dur orada. Dur olduğun yer. Evet. Kanki bayıldım.
Yalan. Yalan, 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 yalancı.
Kanki burada bir sıktı az önce. Ben direkt dalar.
Ben gördüm zaten arkadan sıkıyor. Lazer.
İki kişi olduğumuzu fark edince saklanarak öldürmeyi seçti.
Senden sakın hayatta ölmeyiz. Allah.
Gel loot yapalım.
Ben de iki seviyede
Araba var. Gel gel araba gel araba gel.
bu kankim benim. Mal kankim. Ne arabası yok ki bu.
Öldürdüm. Anladın mı ne için olduğunu? He?
Şey, o zaman sen de bana dürbün açacaksın.
Dürbünüm yok ki benim.
Başka yok.
Tamam ben dürbün bulursam sana veririm. Hadi hadi.
Tamam. Anlaştık.
Kesinlikle evet. Kesinlikle evet evet.
Anlaştık. Darbini de atıyorum. Al.
Kesinlikle atacağım.
Tamam mı?
Evet evet.
Tamam. Eski silahımı alayım.
Gel gel. Gel gidelim. Loot yapalım. Loot yapalım ama nereye, nereye gidelim? Loot nerede var? Evler nerede var? Burada ev. Ev nerede var?
Ee, bir bakayım. Bak. Oyunun dışına doğru gidiyorsun. Birazcık sağ yap. Sol yap işte, sol.
Allah'ım daha sağını solunu bilmiyorum Allah.
Sol sol sol. Poçinki'ye gidiyorsun. Yani oyun alanının dışı.
Ya sol diyorsun, sol burası değil mi?
İşte sağ sağ.
Allah'ım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz Nurullah daha sağ solu bilmiyor. Al sağ.
Ya şu tarafa gideceksin. Oyuna Poçinki oyun alanının dışında.
Orası sol sol. O zaman Allah'ım sol o zaman. Aa, burası ne ama?
Ama tamamen dışında değil yani. Çok yakın.
Allah'ım sağ solunu bilmiyor bana bir de sağ diyor. Sağ diyor.
Ya böyle gidelim. Buradan böyle Gatka'ya gidiyoruz.
Kalkın. Arap. Gidemeyiz. Ara şey var. Kanka durak mı burada?
Burada drop yok. Burası Gatka.
Şuraya gidelim mi?
Tamam.
Gel şuraya lan gidelim.
Ama adamlar bizim tekerleğimizi sıkabilir.
Gatka'ya gideceğiz. Gatka, Gatka geliyoruz. Gatka. Ulan niye havaya sıkıyorsun? Düğün mü burası?
Bizi fark etsinler de öldürsünler.
Burası düğün mü? La Allah'ım çok pis uçuyoruz.
Ölmek istiyorum.
Molotof attı biri. Kim attı onu?
Kim attı?
Sen değil mi?
Yok kanki vallahi bak bende şey yok.
Bir molotof atmış.
Yok. Bak yok.
Onun adı Molotof değil bu arada. Molotof.
Öldürüyorsun.
Ya daha canına gitmedi. Nasıl sen?
Gel şuraya. Arabası mı ehliyet.
Benzin yok. Kanka şuraya gideceğiz gel.
Ya sen de ehliyetini kasaptan almışsın.
Ha, kesinlikle. Sen de bakkaldan aldın onu biliyoruz.
Gel gel. Buraya gel.
İlk önce ben gideceğim. Kanki sen diğer eve git.
Tamam.
Zaten buradan bir şey toplayamayız ikimiz. Burada tek bir kişi olabilir. O da ben. Bak dürbün bulduğun zaman bana verirsin. Anlaşma öyleydi. Bak M yirmi dört'ün burada bir tane daha mermisi var.
Tamam tamam. Oy, dürbün bulamadım. Güzel.
Böyle taramalı bulursan bana haber ver. Yerde hiç taramalı gördün mü ya? Demek istedim.
Ee, hayır. Tabii ki de.
Aa, A K M. Tamamdır.
Bir dakika, M yirmi dört ne bu arada? M yirmi dört şey evet beş şey değil mi? Anladım.
A K M'nin mermisini buldum. A K M'nin kendisini de buldum. Hayvan. Kanki vardı bir yerde adam var.
Nerede?
Arka.
Bismillah.
Direkt bu eve atladı.
Öldürdüm. Bak Nurullah hemen nasıl geliyor? Nurullah hemen nasıl geliyor? Tabii şey olduğu için.
Orada A K M mermisi var mı?
Ee, bilmiyorum.
Nerede?
Yok yok galiba.
Sen iyi bakmamışsın. Tertemiz yapmış. Uzi'yi kullanacağım şu ana kadar.
Hadi bakalım.
Param var mı? Yok. Niye param yok? Senin paran var mı?
Ben de harcadım sıfır liram var. bir liram var, bir lirayla da hiçbir şey alamazsın. <laughs>
Gerçek hayatta da öyle. Hiçbir şey vermez.
Evet daha. Aslında alabiliyorsun. Bizim kantinde eksi yüz var. Eksi yüz elli kuruş. Yani bir tanesi mi elli kuruş lan? Ha evet.
Bir tanesi söylüyor.
Evet, bir tanesi elli kuruş. Yani anca anca bir lirayla iki tane eksi yüz alırsın. Yani sakız diyorum. Yani tabii sınıf arkadaşlarım bilir benim. Kanka, kanka buraya gel. Kanka sen orada kalır mısın? Ben geliyorum. Araba buldum da.
Ben gördüm.
Geliyorum ben, bekle.
Kanki birisini gördüm. Kanki birisini gördüm.
Nerede?
Hızlı gel, hızlı.
Nerede nerede? Nerede?
Gel kanki, orada arabayla indi.
Allah.
Arabayla oradan indi.
Lan nerede nerede?
Bak kanki bak. Şurada arabayla indi.
Bakayım.
Arabası bile orada.
Ama ben göremiyorum. Nurullah, Nurullah.
Gel şuraya aldım. Benden niye ayrıldın?
Abi!
Bana sıkıyorlar.
Bana sıkıyorlar, sana değil. Abi bana sıkıyorlar. Bir canlılık mermim var. Nurullah kaç vurun ben. Kanka canım var mı? Allah. Kanka buraya gelir misin? Kanka. Nurullah. Nurullah kaç oradan Nurullah.
Kanki saklanıyorum, kaçamam.
Nurullah arkanda biri var.
Gel sen kanki yanıma.
Bota öleceğim galiba. Canım zaten çok az. Ama kanka bir kere daha atlayabiliyoruz biliyorsun değil mi?
Diyor.
Kanka beni kurtarabilir misin?
Tamam.
Gelsene oğlum, orada ne isim var? Orada öleceksin zaten.
Kanki adamlar beni öldürmeye geldi.
Kanka ben ölüyorum. Bota öldüm ilk defa. Aa beni çalman lazım. Kanka oradan kaçar mısın? Öleceksin. Şu anda Nurullah'ı izliyoruz.
Sınıf annesi dedi ki
Nurullah kaç Nurullah. Kanka sağda sağda. Aa, şurada. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Nurullah beni kurtarıyor. Nurullah geliyorum kanka. Geliyorum. Kurtardın geliyorum Nurullah bekle.
Ne demek kanki ben seni kurtaracağım
Oğlum ben nereye gidiyorum? Aa, Nurullah geliyorum. Geldim. Üstüne bakarsan görürsün. Geldim. Arkadaşlar Nurullah beni çağırdı ve Aa uzun var. Oğlum bütün silahlarımı kaybetmişsin.
Az olsun loot yap.
Loot yapacağım. Oğlum sen bütün şeyi loot yapmışsın. La biz buraya gelmemiş miydik?
Senin lootunu toplayacaktım ama.
Arkadaşlar Nurullah beni çağırdı ve e, oyuna geldim. Şimdi
Hopladı şu an Çınar.
oyuna geldim.
Mezardan hopladı.
<laughs> Mezardan hopladım geldim.
Cidden bu özellik birazcık saçma olmuş. <laughs> Mezardan hop.
Mezardan mezardan geldim. Nurullah aa kan biri geliyor.
Bir kere daha ölürsen iki tane mezarın olur yani.
Kan bir kere daha ölürsem oyun bitiyor. Ben.
Yok bitmiyor. Ben bir kere daha canlandırabilirim şu an.
Nurullah kaç.
Kanki ne yapıyor? Kim aldı arabayı?
Buradan kaç. Adam var burada.
Öf, bizim arabayı o mu aldı ya?
Hayır, bizim arabayı ben aldım.
Nereye gidiyorsun?
Kaçıyorum.
Niye kaçıyorsun kanki? Ben öleceğim.
Aa benim silahım yok. Nurullah bir yanım. Nurullah gelsene Nurullah.
Benim çok var.
Tamam yanına geliyorum. Öleceğim.
Senin dürbünün var mı ki? Aa kanki ben... Aa! Aklıma bir şey geldi kanki. Hayal ürünü yaptım.
Bana silah verir misin? Benim silahım yok.
Vallahi bilmiyorum.
Hani vardı? Arkadaşlar.
Yani dört kişi.
Nurullah beni çağırdı ama ben yine öleceğim galiba.
Kanki ben ne yapayım? Bak burada A K M var. Bak buna.
Ha, tamam tamam alırım. Mermisi var mı? Mermisi versene. Yeri almış ki mermisi.
Bıraka basıyorum. Buradan böyle.
Haydi. Haydi ver ver.
Ben otuz tane.
otuz tane mi var?
He. Diğerkilerin nişancı.
Benim yedi almış ki bulmam gerekiyor galiba. Bu arada orada biri var he. Dikkat et.
Biliyorum. O da demek ki takım arkadaşını kurtarmak için gelmiş. Kanki hadi biz oyun alanına gidelim ya.
Ha benim lootum yok.
Kanki yeni bir araba buldum.
Lootum yok.
Kanki ne yapalım, başka bir yerde toplarsın.
Lootum.
Gel kanki gel. Gel yanıma, ben yeni bir araba buldum.
Sen gel.
Onun benzin yok, bende de benzin yok.
Var. Var.
Kanki benzin, benzin, benzin bitecek ama.
Benzin var. Var. Hayır bilmeyecek ya, benzin çok.
Bir gün bitecek.
Tamam ben. Benim benzinim var hemen. Ben gidiyorum.
Benim tamam. Ha kanki öldü olmuştu, bana sıktı. Ben birisi bana sıktı kanki.
Sen. Bana ne gel. Allah ağacı lan.
Sen de hepsini almamışsın.
Oyun bug'a girdi. Aa ben burada loot yapıyorum. Alanın içinde loot yapacağım.
Hala loot'u düşünüyor ya.
Ya benim hiçbir şeyim yok yok.
Elik dolu gerektir.
Öldüm.
Elik dolu gerek. Kim var kanki bak. Kim geldi yine? Kanki sen mi sıktın yoksa?
Evet.
Oo, ne korktun mu? Çok daha besice bir şey. Böyle sıkılmaz.
Ama ya loot yok bende, loot yok.
E ben de ne yapayım? Benim de silahım yok fazla. İki tane silah veriyorlar zaten. Onlar da o.
İki tane silah yerim var yani. Bir tanesini verirsem şimdi ne?
Onu ben lootlayacağım bak. Onu lootlayarsam var ya senin bir de... Kan onu ben lootlayacağım. Lootlarsan küserim. Kan lootlarsan küserim. Bak benim hiçbir şeyim yok. Kan lootlama.
Öldürdüm. Kanki, tam kanki al sen bunu.
Küserim. Benim hiçbir şeyim yok. Adamda da zaten hiçbir şey yok. Ne var adamda?
Kanki hadi kaçalım.
Adam... Adamda ne var lan?
Bence. Evet.
Geliyorum dur.
Gel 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 gel.
Geldim. Ben bir şey var.
Alan geliyor.
Koş. Allah'ın geliyor. Of, bir evin içine girelim mi? Daha güzel olur. Arkadaşlar sekiz kişi kaldı ve benim...
Ha, arkadaşlar unuttu bu.
Şuradan insene, şuradan in. Şey loot yapalım. Benim lootum yok. Orada in demedik ki biz.
Burada ne?
Kan elinde senin M yirmi dört var değil mi? Ya da K doksan sekiz. Bak kan bende dört X var. Bana verir misin? Ha benim zaten M yirmi dört'üm var.
Ben zaten bunlara dört kişi var.
Yok benim M yirmi dört'üm yok. Kan o K doksan sekiz verir misin? dört X'im var.
Tamam onları elleme ya.
Ne?
Onları ben alacaktım.
Bak sen mini veririm, sen de bana K doksan sekiz ver.
Tamam.
Al.
Ama benim mermisini de vereceksin. Ben de sana K doksan sekizin mermisi.
Tamam al. Al.
Hayır kanki bu değil.
Mini bu.
Bu olmaz ya. Bu olmaz. Bu olmaz. Kanki bu olmaz. Ver silahımı.
Hayır çok şey oldu.
Kanki ver.
Ben bilmem.
Kanki bak oyundan çıkacağım.
Ya mermi verdim ya.
Ya kanki. Ben mininim böyle bir şey olduğunu bilseydim almazdım.
Allah'ım daha P U B G bilmiyor. Ben
Çok terledim. Böyle olmaz. Arabayı nereye koymuştum?
o drop atmaz.
Hadi bakalım. Drop'a mı gidelim?
Bilmem.
Sen istiyorsan öyle. Ne bileyim ya. İçimize sıçtılar. Kanki çok kötü yaptılar. Çık oradan çık. Adamlar çok fena dalıyor. Tamam.
Adam nerede?
Bilmiyorum. Sadece bana dal.
Sadece sana dalmadılar, bana da vurdular.
Ben tarafını öğrendim.
Adamlar pusu kurmuş. Kanka orada dur tamam mı?
Emin misin?
Kanka ben kaçıyorum burada.
Götümün elimin sağlığı. Nereye?
Ulan öldün sen.
Evet sen öleceğim, bu ne? Adamların yerini öğrendim. Pardon giderken.
Kanka beni alır mısın? Kanka ben burada bittim kanka. Yardım. Abi. Bayıldım ben. Maç bitti galiba.
Ben de geliyorum oraya. Dındır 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 dın.
Kanka sen de öleceksin. Lan beni niye? Ağacın arkasına geç. Ağacın arkasına geç. Gel. Sen de vurulursan. <laughs> Kafada vuruluyormuş bir de.
At, atla şu arabaya gidelim.
Kaç! Kaç!
Burada korkunca ben çok fena.
Zigzag ses. Kaç zigzag. Kanka uzaklaş. Alana dışına bile gidebilirsin. O kadar. Adamlar çok güçlü.
Ne almışlar onlar eline be?
Kan, kan nereye gidiyorsun? Adama niye gidiyorsun? Şu eve gider misin ya? En iyisi orası.
Hmm. Geldik.
<laughs> Aferin sana. Ah lan alan geliyormuş ya. Kaç.
Kaç. Giderken de
Arabayı... Kanka sen bana diyordun ya. E, ara şey ehliyetini kasaptan aldın diyordun ya.
ne bileyim öyle gireceğimi.
Sen de galiba ehliyetini bakkaldan almışsın.
Ha, satıyoruz işte arabayı öyle.
<laughs> Kanka benim bu arada canım, şeyim, canım çok az. Bir...
<laughs> Kanki bana ya adamın dostum. Kanki burada bir yerlerde pusu kurmuş olabilirler. Biz de pusu kuralım. O adamların kellesini
Kanka arkada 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 arkada.
kim
Adam adam kim olacak bari? Canım var mı? Sargı bezim falan.
var?
Versene kanka, benim yok.
Ben senin için canımı feda ederim kaç. Al sana on tane bunu.
Tamam.
İki tanesi işine yaramadı. Yaptığım espriye bak ya.
Beni öldürün. Kanka orada ben giderken adamların kurduğu yeri de öğrendim. Araba vardı. Arabayı gördüm.
Gördüm ben de dağdalar.
Arabayı gördüm.
Dağdalar.
Araba zaten patlayacak halde.
He, adamlar bizi sıkıştırdı orada biliyor musun?
Biz buradan böyle bir ayrılalım.
Ha oradan ay, aa, evet alan ayrı.
Ama eğilerek
Kan, kan adamlar su dağda biliyorsun değil mi? Su dağda.
geliyorum geliyorum. Bizim karşımızdaki dağ.
Şu işaretlediğim dağ var ya. O dağda adamlar. Bir de bir de su tarafta.
Oradan oradan bize bir korarlar.
Kan bir de su tarafta bak. Bir de su tarafta var adamlar.
Ar arkandan bok geliyor.
Aha!
Onlar da iki kişi, biz de iki kişiyiz.
Kaç. Aha! Kaç, kaç. Kan ben öldüm.
Ananı avradını, ananı avradını. Senin, senin için canımı feda ettim.
Alan dur lan.
Kendim canımı feda ediyorum. Oh iyi.
Kan adamlar nerede? Kan yanıma gelsene. Ayrı durma. Ya da sen orada kal. Sen orada kal. <laughs> Yanıma geliyor. İki saatte yanıma geliyorum var ya.
Şimdi adamlar girecek. Tamam bunu öl, öldür diyor bizi. Öldür diyor bizi. Adamların arabası alanın içinde kalmış.
Adamlar nerede? Göremedim.
Alanın içinde. Oynanın içinde tabii ki de. Ve alanın da. Burada arkadan bir alan başlar seni ezmeye. Alanı.
Çabuk gel kanka, buraya gel.
Gördüm.
Ya buraya gel.
Adamı gördüm.
Beni kurtar kanka. Öleceksin. Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Yaşa yaşa.
Anlamıyor musun? Öleceksin.
Arkadaşlar burada böyle son olsun. İkinci oldu.
Ö- bir sen, ben sana demedim mi? Öleceksin dedim. Sen niye beni kurtarmadın? Arkadaşlar.
You got on.
O baba bak, üç sesim var.
Kaybettim. Sen
Ben M V P olmuşum. Arkadaşlar e, toplam dört leşimiz var Nurulah'la. İkinci olduk. E, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.
kanki araba yarışı yapalım mı?
Kendinize iyi bakın.